Alya Demir'le buluşmaya gidiyor.
Duydum anne, kapat.
Bağbaşı mı burası?
Değil mi?
Kendinize...
Telefonum nerede? Telefonunu ver.
Şifresi var, gel açayım. Getir, getir. Al.
Ne dedi?
Karın olmamı istiyor. İyi teklif bence. Hala kararlı mısın benimle evlenmeye? Evlenebilir misin böyle bir kadınla?
Evlenirim. Alya'yı kov.
Sen ne yapacaksın? Ya çekil. Ya yapma, ne yapıyorsun? Ya ayırsanıza bir şey yapın.
Seni gel. Yavaş. Seni gel, ortalığı karıştırma. Ya bırak. Silahları cebinize.
Ne yapıyorsun Erol abi?
Sok silahı cebine.
Alya benle gel.
Elin kanıyor.
Alya benle gel.
Ya.